Teşekkürler.
Eyvallah.
Vay be. Emir bir saat içinde beş yüz bin lira buldu getirdi, öyle mi? Vay arkadaş ya. Ben ömrüm boyunca çalışsam o kadar parayı bir arada göremem herhalde.
O değil de kolun nasıl oldu, iyi değil mi?
İyi iyi geçti.
Ne yapacağız biz bu parayı?
Bilmem. İhtiyacı olan birine veririz.
Doğru düşünmüşsün, güzel. <laughs> Herife zorla iyilik yaptırıyoruz ya.
Hı.
Nerede para? Güvenli bir yere koydun değil mi?
Hı. Fındık var ya bizim, onun kulübeye sakladı.
Fındığa emanet ettin yani.
Ne?
Vay be. Niye orada biri bulursa?
Ya gece çok geç geldim eve, oraya koyabildim. Sabah da sağ olsun annem bir dakikacık yalnız bırakmadığı için değiştiremedim yerini. Şimdi eve gidince değiştiririm.
Tamam. Sen nasıl diyorsan öyle olsun.
Siz kim, köpek bakmak kim? Berrin olmasa kim bakacak bu garibana? Gel fındık, gel iç suyunu. Aman. Aman be Veli, hani sabah temizleyecektin kulübeyi? Onu da Berrin yapsın, onu da Berrin yapsın. Ah. O ne be? Bu paralar kimi? Kim koydu ya bunları? Ay tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim.
Aa, günaydın. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım kızım? İşte temizlik filan.
Güzel, günaydın fındık.
Sen bu sabah Veli eniştenden para almamışsın.
Ha yok, almadım, param var.
E vardır tabii. Aziz Erdemli'nin kızısın sen. Yani bir yerlere böyle istiflemişindir bir paralar. Köşeye bucağa saklamışındır.
Babamın kartlarını kırıp attığımdan beri gerçekten üç kuruşum yok. Bir tek Veli eniştemin verdiği harçlıkla yaşıyorum. Ama çok idareli kullanıyorum, işte o yüzden param var.
Sen koymadıysan kim koydu bunu o zaman?
Neyi? Ne diyorsun? Ne diyor anlamıyorum ben.
Aman boş ver. Ben dün geceden sonra böyle kafam gitti. E, saçmalıyorum. Hadi sen işe gitmiyor mu yavrum?
Ya yok. Ben part time çalışıyorum ya. Öğleden sonra gideceğim.
Maşallah. Her işinde rahatını bulmuşsun. Bak Aysel'le Nihal ablan it gibi koşturuyorlar.
Ya ben okuyorum ya şu an. O yüzden part time. Ama okulum bitsin. Sabah Veli eniştemle çıkacağım. Akşam eve geleceğim.
Ömrü billah buradasın diyor yani.
Vallahi buradayım diyorum. Ya şuranın güzelliğine bak, şu manzaraya, şu güzel çiçeklere.
Ay kafam burada o kadar rahat ki iyi ki gelmişim.
Ay kuzum. Ah. Madem sen de bu evin bir kızısın, o zaman Aysel'le Nihal ablanın yaptıklarını sen de yapabilirsin.
Yapabilirim tabii. Ne yapayım istiyorsun?
Bu halıyı yıka.
Hı.
Ben gideyim şimdi Arap sabunu getireyim. Sen hemen ısınmaya başla.
Tamam. Tamam hadi. Getir.
Hadi koş, hadi koş evladım.
Hadi.
Oh, Aleyna'nın değilse kimin bu para ya? Kim kulübeye bu kadar para saklar? Ay delireceğim. Neyse çıkar ortaya. Ah, sabunlar. Ay. Oh.